Yani şimdi e, aslında biz inşai işlere girmiyoruz tabii ama e, bu yani kulenin tipine bağlı olarak taş yapılırsa mesela Mardin taşından kule yapan yerler var. Bunlar üç dört ay sürüyor. Hani beton dökerek hareket edip tuğla örüp duvar yapanlar var. bir buçuk iki ay sürüyor. Veya işte ne bileyim çelik konstrüksiyon hemen hazır giydirme yapıyorsunuz. Bir hafta on günde de bitiyor. Ama bunların mesela saat kısmı ile ilgili bizim hani e, kulenin haricinde bir de saatlerin imal edilmesi gerekiyor. Bu saatlerin imal edilme süreçleri de sekiz on hafta arasında işte mekanizmaların veya ürünlerin tedarik süreçleri oluyor. Stoklarımızda varsa daha kısaltıyoruz. dört beş haftalara falan indirebiliyoruz. E, müşteri eğer elimizde standart bazen ürünlerimiz de oluyor. Onlara kadar girerse en hızlı teslim edebileceğimiz bir on güne ihtiyacımız oluyor gene.